Arkadaşlar cümleten herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Belki sormadın ama ben gene de söyleyeyim yani. İyiyim. Şimdi size birkaç anımı anlatacağım. Tamam mı? Şuradan bir çıkalım da. Ben şimdi bir tane adam arıyorum. Yani arıyordum daha doğrusu. Yani şimdi görsem gene ararım da. İsmi Murat. Murat Yılmaz. Kendisi benim bundan on yıl önce Urfa'da tanıştım kendisiyle. Kendisi de Batmanlı. Tek aramadığım yer kaldı kendisini. O da Batman. Ya bir tek orada aramadım. Orada bulamadım yani. Yoksa kendisi İstanbul Kasımpaşa'da oturuyor. Adamı yıllarca aradık aradık bulamadık. Niye aradım ben bu adamı? İyi bir dövmek için. Böyle ağzıyla burnunu kırmak için aradım. Ama bulamadım. Şimdi kim bu adam? Hemen size bu adamı anlatayım. Abi bu adam şerefsiz köpeğin teki. Kendisi kıdemli asteğmen. Lan araba kalkmadı lan. Heh. Kendisi kıdemli asteğmen. Benim komutanımdı şeyde, karakolda. Biz bundan tartıştık. Sonra küfürleştik birbirimize. O bana ana avrat sövdü. Ben ona ana avrat sövdüm. Ondan sonra biz birbirimize girdik patara kütere. İşte asker arkadaşlarımız falan geldi. Şey yaptılar. Ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun? Gerizekalı, otuzluk yol. Mal. Gerizekalı. Kendini öldürtecek buzlu yolda. Mal oğlum mal. Neyse. Lan siktir git bana oradan artist artist bakma. Köpek herif seni. Şu yer buz abi. Araba kayıyor, istop ediyor. Gitmiyor araba. Buz. Ha? Şöyle az bir güneşe çekeyim ya, ısınak ya. Aa, süper ya. Şunu da kız. Şunu da indir aşağı hemen. Hemen anlatacağım. Hah. Ne diyorduk abi? Abi şimdi ben bir gün şeyde yatıyorum yatakhanede. Tabi şey günüm, adını sen söyle, nöbetçi olacağım gün. Yani her gün nöbete gidiyorsun ama arada bazen gitmiyorsun.
Neyse o günün nöbete gideceğim. Gece on ikiden sabahın beşine kadar sınırda nöbet tutacaksın. Geleni geçeni kovalayacaksın işte. Bırakmayacaksın sınırdan ne giren olacak ne çıkan olacak. Şimdi kalktık. Elimi yüzümü yıkadım. Tıraşım oldum falan filan derken. Oradan sonra silah yerine girdik. Oda var karakolun içinde, silah odası. Çavuş açtı kapıyı. Silahımı falan filan aldım. Mermimi falan aldım. Çelik yelek kompozit. Kompozit zaten hayatımda hiç takmam. Yalandan takarım. Çık, gittim mi mevziye çıkartırım. Hiç takmam yani. Çünkü leş gibi kokuyor. seksen beş tane adam giyiyor. Şeyi, kompozitoyu. Abi neyse. Zaten takmayacağım için onun bir de altta bağlamaz şeyi var. Tamam mı? Ee, bağla diye. Abi yeni şey gelmiş. Ee, karakola. Kompozit gelmiş. Sıfır. Daha ilk. İlk ben giyiyorum yani. Yani benim tim giyiyor. Neyse herkese verdiler. Bana da verdikleri zaten küçücük. Çocuğun kompozitosu gibi yani. Küçük yani. Oradan şeye çıkardılar bizi. Ee, silah doldur boşalt yeri var ya. Askerlik yapanlar bilir. Yapmayan nereden bilsin. Neyse girdik. Normalde bidona sokuyorsun şeyi, silahı. Bakıyorsun boş mu dolu mu falan filan, kontrol. Ne olur ne olmaz. O günü bu gıcık komutan bizi şeye götürecek nöbet yerine. Baktı ki herkes çengelini bağlamış kayışı. Ben bağlamadım. Buradan sallanıyor ya. O da onu gördü. Dedi ki ne? Yüksek tutuş dedi. Normalde bidona sokmam lazım. Ha, yüksekte oluyor. Yüksekte de o oluyor. Ama yüksekte yapınca benim kompozit düşer. Anladın mı? Neyse yüksek tutuş deyince içimden hemen başladım. Şerefsiz beni şey yapacak diye. Abi silah kaldırmamla diğer kolumu kaldırdım ya. Tak, kompozit yere düştü. Sıfır. Daha ilk yani. Bu, bu sinirlendi, döndü, dedi ki ne? on tane adamın içinde. Bilmem ne yaptım dedi. O dedi babanın malı mı lan dedi. Biz dedi ona dedi para ödedik dedi. Falan filan. Ben de dedim ki lan tamam da kardeşim dedim. Para ödemiş olabilirsin dedim. Yani hükümet buna para ödemiş olabilir dedim. Yanlışlıkla takmayı unuttum dedim. Sen dedim niye milletin içinde bana küfürlü konuşuyorsun hemşerim dedim. Varsa bir problemim, doğru mu? Bana yazarsın tutanağımı, gönderirsin savcıya. Gereğini ben savcıyla konuşurum. Sen kim oluyorsun da bana artist artist küfür ediyorsun? Ondan sonra ederdin, edemezdin, yapardın, yapamazdın. Biz bayağı böyle bir atıştık. Zaten yeni de kalkmışım ya, sinirliyim. Bayağı bir sinirliyim yani.
Neyse ondan sonra dedi ki ne bak oğlum dedi. Ben dedi bu karakola geldiğimden beri. Kendisi bir de benim alt devrem ha. Ben bu karakola geldiğimden beri dedi. Sen dedi bana dedi çok zıt gidiyorsun dedi. Benden dedi böyle dedi artist artist konuşma. İşte ben dedi bu karakolun komutanıyım dedi. Seni dedi yakarım dedi. Ha öyle dedi. Ben de sinirlendim. O on tane adamın içinde erkeklik yaptım kendisine. Dedim ki ne? Sen dedim komutansan dedim bu karakolun. Tamam mı? Ben de dedim bu timin komutanıyım lan dedim. Onbaşıyım onbaşı, bu da bir rütbedir dedim. Babanın bıyığı mı lan bu dedim. Komutansan ben de komutanım dedim. Tim komutanıyım ben dedim. Adam geldi yakamdan şeyi söktü. Böyle cart diye. Onbaşılık rütbesini söktü. Bu saatten sonra er bile değilsin lan sen dedi. Sen dedi R'sin dedi. Öyle deyince sinirlendim gene tabii. Neyse. Ben dedi Murat Yılmaz'ım dedi. Benden dedi uğraşamazsın sen dedi. Ben dedi adamı şöyle yaparım böyle yaparım. Ben de sinirlendim. Dedim ki ne sen dedim Murat Yılmaz'san ben de dedim Kadir Yılmaz'ım dedim. Ben de dedim adamı şöyle böyle yaparım dedim. Neyse patara kütere birbirimize girmeye başladık. Daha doldur boşalt yerinde. Neyse o bana vurdu, ben ona vurdum. Etkiye tepki, kanun bileceksin. Adam şimdi sana sorarsa niye bu komutanla üst rütbeliye vurdun? Bir anlık sinirden vurdum. Ana avrat sövdü. Ben de dayanamadım, sinirinden vurdum. Etkiye tepki kanun. Kurtarıyorsun. Neyse bindik arabaya. O arabanın içinde şoför koltuğunda oturuyor. Camda açık, hava sıcak ya. İçeriden ana avrat küfür ediyor bana. Ben de arkadayım. E, pick-up'ın arkasındayım. Ben de dışarıdan ona saydırıyorum. Ben onu duyuyorum, o da beni duyuyor. Böyle bayağı bir sövüşmeli bir mevziye kadar gittik. Mevzide de indik aşağı. Silah teslimatı yaptık işte. Kompozit bilmem neyi falan filan. Ondan sonra eski kompozitleri gönderdiler yani. Ondan sonra abi inerken gene bir tartışma yaşandı. Sövüşmeye devam çünkü. Orada gene birbirimize girdik. İşte nöbetteki arkadaşlar işte ayırdı falan filan. Bu şerefsiz bölük merkezine gitti hemen. Dayanamadı. Gücüne gitti. Komutan ya. Beni ezecek ya elli tane adamın içinde. Gitti yüzbaşıyı aldı geldi nöbet yerine. Neyse yüzbaşı geldi. Gene mi lan sen dedi. Bin lan arabaya dedi. Aynen böyle. Ben de emredersiniz komutanım dedim. Şerefsiz de şeyli. Amasyalı, bana yakın yani. Hemşerim. Abi beni bölük merkezine bir götürdü. Beni bir dövdü. Allah seni inandırsın var ya, kemiklerimi kırdı desem yeridir. Daha askerliğimin bitmesine on gün on beş gün bir şey kalmış. Tamam mı?
O zaman da Kobani'de çatışmalar yeni çıkıyor. Patara kütere. İçimi bir ölüm korkusu sardı. Öyle böyle değil. Ha bugün öldüm ha yarın öleceğim. İlk başlarda farklıydı. Şimdi askerliğim azalmış ya. Ölme korkusu geldi. Abi neyse komutana yalvardım. Ne olursun beni dedim Kobani'ye gönderme dedim. Beni dedim bırak dedim, on günüm kalmış. Yok dedi, seni dedi göndereceğim, bıktım ben senden dedi. Neyse gönderirdin göndermezdin. Adam insafa geldi, göndermedi beni. Tuttu beni Nizamiye'de bölük merkezinde çapraz tutuşta on beş gün boyunca o güneşin altında o elli derecede sabahın yedisinden te akşamı kaçına kadar gelen arabayı kapıyı aç, giden arabayı kapıyı kapat. Aynen böyle aç kapat aç kapat ve çaprazda duruyorum bordo böreli gibi. Emir yüksek yerden en ufak bir şeyde adam gene gebertecek beni. Kameradan da izliyor yani adam yedi yirmi dört. Bıkmış benden çünkü. Abi öyle böyle derken askerliğim bitti. Son günüm. Son saatlerim. Neyse eşortman takımımı giymişim. Çarşıya gideceğim. Biletimi kesip İstanbul'a geçeceğim. Neyse son bir saatim kalmış. Silah teslim etmeye gittim. Giderken sana silah veriyorlar çünkü. Abi neyse verdim. Çavuş dedi ki ne, bölük merkezinde bir çavuş vardı. Zibidi. Ben dedi bunu dedi teslim almam dedi. Lan niye? Bu silah dedi yamuk dedi. Ben dedi bunu dedi alırsam dedi komutanla dedi laf yerim dedi. Kusura bakma kardeşim dedi. İyi adamsın, hoş adamsın ama dedi ben dedi alamam, riske giremem dedi. Söylemem lazım dedi astsubaya dedi. Astsubay da tam şerefsiz. Zaten ben nereye gidersem hiç doğru adam olmaz anasını satayım. Astsubay geldi. Ne oldu dedi. Silah böyle böyle falan filan. Adam şöyle bir döndü. Bana bir baktı. Ne lan bu silahın hali dedi. Bana bir tokat attı. Ben direkt yere yapıştım. Bak salya sümük direkt yerde yapıştı. Bak yemin ederim hiç unutmadığım tokat. Ama kardeşim sen bana o tokatı atıyorsun ama ben o silahı teslim alırken öyle aldım. Dedim ki ne komutanım ben bunu dedim alırken lan sus biz sana adam gibi dedi silah verdik dedi. Sen dedi silah dedin hale getirmişsin. Lan şerefsiz. Adamlar o silahı Diyarbakır'a tamire gönderiyordu. Yamuktu diye. Ben kaç kere tutanak tutturdum o silah için. He. Seni de arıyorum ha. Seni de arıyorum. He. Yani ben buradan devlet yetkililerine ya da herhangi Türk Silahlı Kuvvetlerine düşmanlık yapmıyorum. Sadece bu astsubayla o asteğmeni, özellikle o asteğmeni. Hadi o astsubay neyse. Ama o asteğmeni çok arıyorum. Abi bilenler, duyanlar, görenler varsa bana bulsun. Bana bulsun abi. Bak aradan on yıl geçti. Bak on yıl geçmiş. Hala da arıyorum. Ha dünya o kadar çok büyük bir yer değil. Bir gün tatile giderim İstanbul'a bir yere. Tamam mı? Denk gelirik. Seni orada indiririm. Bak açık konuşuyorum. Yani burada da internet erkekliği yapmıyorum. Seni orada indireceğim, haberin olsun. Öyle bir hikaye geldi aklıma.
Sizle paylaşayım dedim. İlginç bir hikaye. Yani çok zorlu bir sıkıntılı bir askerlik geçirdim. Ama Murat, seni, seni bulacağım ben. Bir şekilde bulacağım yani Murat. Haberin olsun. Belki de evlisin, çoluğun çocuğun var. Hiç affetmeyeceğim seni. Anladın mı? Seni hiç affetmeyeceğim. Yani sen var ya, sınırlarımı çok zorladın benim. Ama niyeyse de bulamadım. Askerlikte yapmış olduğun o erkekliği keşke İstanbul'da da beni bulup yapsaydın. Ya. Keşke bulsaydın da yapsaydın. Ya erkeklik nasıl yapılır sana gösterirdim orada ben. Neyse, eminim hepinizin bir böyle ilginç bir hikayesi vardır. Allah böyle insanlardan hepimizi uzak tutsun abi. Allah hepsinin de belasını versin. Yazıklarım olsun hepsine. Gerçekten. Neyse, bu videoyu beğenip like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Böyle şerefsizlerin de Allah bin türlü belasını versin. Lanet olsun onlara.